Uzak diyarlarda kükremelerin yankılandığı Dev Dişliler Vadisi vardı. Bu vadide güçlü, cesur ve dikkatli dinozor sürüsü yaşardı. Bir gün anne dinozor yuvasında çok tuhaf bir yumurta buldu. Yumurta diğerlerinden daha büyüktü ve üzerinde garip çizgiler vardı. "Her yavrunun bir sebebi vardır," dedi anne dinozor ve yumurtayı özenle yuvasına ekledi. Günler sonra yumurtalar çatırdamaya başladı. Dinozor yavruları tek tek çıkarken en büyük yumurta en son çatladı. İçinden uzun bacaklı, ince yapılı ve diğerlerinden biraz farklı bir yavru çıktı. Anne dinozor gülümseyip "Adın Mino olsun," dedi. Mino diğer dinozor yavrularıyla oynamaya çalıştı ama bazen sakarlık ediyordu. Daha hızlı koşuyor, daha ince kükreyebiliyordu. Bazı yavrular fısıldıyordu. "Neden böyle farklı? Neden bizim gibi kocaman değil?" Mino üzülüyordu. Bir gün Mino, "Belki de ben buraya ait değilim," dedi ve vadiden ayrıldı. Yolda yeni dostlar edindi. Bir pterozor ona yukarıdan yol gösterdi. Ankilozor dayanıklılığı öğretti. Diplodocus sabırdan bahsetti. Aylar geçti. Mino büyüdükçe daha çevik, daha güçlü ve daha farklı hale geldi. Bir gün kocaman bir dinozorla karşılaştı. "Ben Allora bir Allosaurus'um ve sen de öylesin," dedi. Mino'nun gözleri parladı. "Demek ben bir Allosaurus'um." İlk kez kendini tamamlanmış hissetti. Mino, dinozor sürüsünü merak etti ve onları ziyaret etmeye karar verdi. Geri döndüğünde sürü tehlikedeydi. Dev bir toprak kayması yuvaları kapatmak üzereydi. Mino hızla harekete geçti. Uzun bacaklarıyla koştu, kayaları itti ve yavruları güvenli bölgeye taşıdı. Anne dinozor gözleri dolarak, "Minocuğum, sen hep güçlüydün, sadece kim olduğunu bulman gerekiyordu," dedi. Ve o günden sonra Mino'nun adı vadide şöyle duyuldu: Cesur Kalpli Allosaurus Mino. Farklı olmak onun en büyük gücüydü.